Bu tamam. Yaklaşık 3 dakikada suyu açtırdık. İstanbul'da olsa bu süre asla 3 dakika olmazdı bu süre. İşte Antalya'nın güzel yanlarından biri. Hallediyorsun. Şimdi elektriğe gideceğiz. Elektriği halledeceğiz. Bihter en yakın nerede var onu arıyor. CK elektrikmiş o da. İşte gördüğünüz gibi Antalya'nın havası da mük. Çok güzel. Bu kız uyanamadı. Ben buna bu kahve içireyim.
Ya arayıp elektrik aboneliği için arayıp suyu açtırmak için konum sordum ya.
Tamam, seni kahve içmeye götüreceğim aşkım. Al, hayırlı olsun.
İlk potumu da kırdım buradaki.
<laughs> Bihter yine bildiğiniz gibi. Ya hava şu an 20 derece sabah. 9 falan bak gölgeme. Bu da tamam. Varan 2. 10 dakikada falan hepsini hallettik herhalde değil mi? Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi bunlar acıtmadı. Acıtacak kısma geçiyoruz. Klima. Klimamız yok.
İkamet.
İkamet halledeceğiz.
Kahvaltı.
Klima, ikamet, kahvaltı. Değil mi?
Evet.
Tamam. İkametimi ama ben aldıracağım. Şimdi Bihter gelmiyor ilk başta. Biz bunu söylemedik. Bihter memur. Memur olduğu için tayinini bekleyecek. Ben bekar evi kuruyorum burada arkadaşlar. Bakalım Bihter de
Bu konuşmayı sevmedim. Bye. <laughs>
<laughs> Bihter de gelecek inşallah. Antalya'da da son dönemde trafik söz konusuymuş.
Dediklerinde inanmamıştık ama doğru.
İleride bak Mark Antalya var. Konumu kapatacaksın yine elinle.
Ay.
Tutuyorsun. Her yeri öğrenmeye çalışıyoruz şu an. Çünkü
Aşkım şey ya.
buralar karışmış yani.
Bakayım yol mu kıvrılıyor?
Kıvrılıyor.
Yol kıvrılıyor.
Tam böyle gidiyorum.
Sen böyle git. <laughs> Yanlış söylersem kızıyorsun.
Bir miktar trafik söz konusu.
Düzgün çek diyeceksin. Şimdi düzgün tutayım.
Derim, düzgün tutmuyorsun hiç. Böyle hep böyle tutuyorsun.
<laughs> Takipçilerim öyle izliyor, tamam mı? Bak duydun, 400 metre sonra.
Bak sağa dön diyor.
E senin sol şeritte ne işin var? En sola geçmişsin. Yani ben mi demişim sana sola geç diye?
Bu arada bu Antalya, şimdi İstanbul'da araba kullanmaya biz alıştık ama Antalya'dakiler biraz, Antalyalılar kızmasın ama sıcaktan mı ne?
<laughs>
Biraz şey yani.
Enteresan.
Enteresan, ilginç şeyler oluyor bak.
Bir sonraki aradan sağa gireceğiz. Buradan.
Şimdi nereye gidiyoruz? Bir tane Bihter'e dedim ki klimacıya gidelim. Eve bir keşif için randevu alalım. Eve hangi klimayı alacağız bilmiyoruz. Çünkü biz klima işini de hiç düşünmemiştik. Bak işte bak az önce dediğim muhabbet. Şuraya bir çek. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Sıcaktan bunlar hep.
Birinci görev.
Heh.
Şurada bir tane balkon var. Kapalı ya.
Evet.
O balkonun içeriden pimapenlerini boydan boya silmek. Bu bir.
Tamam.
İkincisi şu avizelerin tozlarını, bir de şu kapıların üstündeki tozları almak. Bu 2 ve 3'te.
Dördüncüsü de banyoya ve tuvalete domestos sıkman her yerine, böyle en göze görünmeyen yerlerine ki öyle beklesin. Yapabilirsin. Üstesinden geleceğine inanıyorum.
Az önce temizliyordun her yeri.
Yok öyle ben süpürgeyi alayım, odaları süpüreyim. Kimi kandırıyorum ya?
Ben dedim ki ben odaları süpüreyim, sen arkadan sil, hallet. Bunları demeye başlayınca kayda girdim arkadaşlar. Görün yani ne çektiğimi. Yani odalar da temiz, evi temiz bırakmışlar evden çıkanlar.
Ne çektiğini mi? Senin ne çektiğini ben görüyorum. Video çekiyorsun.
Espri yapma. Espri yapıyorsun. Bak kamp sandalyemizi çıkartacağım.
Evet, Emre'nin mekanı benim.
Benim mekan şurası. Elektriğimiz geldi bu arada arkadaşlar. Şu an çok mutluyum. Bak. Oba. Elektriğimiz geldi. Suyumuz geldi. Bir sıkıntı yaşadım. İkametle ilgili bu daire numaraları işte dükkanlardan dolayı değişmiş bir şey olmuş. İkameti şu an üstüme alamadım ama alacağız. Ortada kalacak değiliz herhalde. Ev sahibiyle araştık, bir şeyler yaptık. O konuyu çözeceğiz. Onda sıkıntı yok. Şimdi temizliğe başladık ufaktan. Bihter ben gelene kadar bir odayı bitirmiş. Diğer odalara ona yardım edeceğim. Önce klima almam gerekiyor. Klima alacağım. Klimalar çok pahalı. Allah klima alacak herkese.
Akıl ve ruh sağlığı ihsan eylesin.
Amin, amin.
Amin.
Ben yardımcı olsun diyecektim ama sen daha ötesini dedin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane program vardı ya, temizlik programı. Alın koyun arkadaşı oraya. Hiç sırıtmaz yani. Böyle çılgınca siler süpürür.
Beni
Hay başlayacağım ya. Bu performansı motorda da bekliyoruz senden. Offroad'da. Tamam. Neyse biz temizliğimizi yapalım. Bu muhtemelen kanalda motosikletle alakasız olarak izlediğiniz ilk içeriğimiz olacak ama biz bu içeriği niye çekiyoruz? Çünkü bu bizim için ilk başta çok güzel bir anı. Aslında bu bencil bir içerik. Çünkü ileride dönüp baktığımızda bu anlarımıza ya neler yaşamışız, ne güzel zamanlar olmuş demek istiyoruz. Muhtemelen de diyeceğiz çünkü yani bir ilden başka bir ile taşınmak şu dönemde gerçekten çok maliyetli değiyor. Yani bu kadar çileyi çekiyoruz ama sonuç itibariyle Antalya'dayız. Otoparkımız açık, emniyetli ama açık olduğu için çevreyi çekmeyeceğim, çevreyi göstermeyeceğim size. Çünkü aranızda kötü niyetler izliyor olabilir bu videoyu. Dolayısıyla dışarıyı çok çekmeyeceğiz. Ama evdeyiz. Ne? <laughs>
The next day.
İki odamız kaldı. Bugün döneceğiz artık. Fuara yetişeceğiz. Siz fuar bölümlerini izlediniz zaten. İşte o fuar bölümlerinden önce biz buradaydık. Fuar bölümlerini de izlemediyseniz fuar bölümlerini bekliyoruz. Nasıl bir fuar bölümü olacak bilmiyoruz ama şu an zamanlamayla ilgili sıkıntımız var. İki oda kaldı. İki odayı temizleyeceğiz. Ben süpürme görevini aldım. Bitoş silme görevini aldı.
Camlar bitti.
Camlar bitti. Gıcır gıcır.
Allah'ım nasıl güneş giriyor içeri.
Bugün yağmur yağacak biliyorsun değil mi?
Evet ama temiz yağacak en azından.
Temiz yağacak en azından. Yağmur yağınca batacak gene bunlar.
Aşkım camın tam bak şurasında kalmış görünüyor.
Taşınırken.
Şurada tam.
İyi de bak yağmur yağacak.
Yetişememişim.
Taşınırken buralara insanlar ayakkabılarıyla basacak. Bir daha temizleyeceğiz yani.
Evet ve daha temiz olmuş olacak.
Bütün. Daha temiz olmuş olacak. Ben mutfak dolaplarının hepsinin içini senin için tek tek süpürüyorum. Sonra sil diye.
Sıradaki görevin ne biliyor musun?
Ne?
Şu bez ve bununla şu banyo ve tuvaletin tavanını siliver bir. Ama korkma, uzanmana gerek yok. Şurada bir tane silecek var ya. Ucu. Nerede o benim uç? Şurada gel. Bezi bunun ucuna geçir. Tavanı şöyle çık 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 siliver. Ne olur.
Tamam, bunu dolapların içi süpürülecek şimdi, ondan sonra halledelim.
Tamam ben sileceğim şimdi onları zaten. Süpürme.
Yani az kaldı. Yapacağız. Kendi evimiz sonuçta. Tabii ki silerim. Karıcığım benim. Ne demek? Ne demek? Biz yaşayacağız burada.
Heh. Heh.
Biz yaşayacağız canım.
Duymak istediğim şeyler bunlar değil mi?
Tabii. Tabii, tabii ki sileceğiz. Bugün yağmur yağacak ama buraya. Neyse. Öyle. Bugünkü temizliğimizi bitirip dönüyoruz. Artık bir sonraki gelişimizde bir tık daha eşya getirip bir sonrakinde de tamamen taşınacağız, değil mi?
Evet.
Evet. Sonra süreci siz takip etmeye devam edersiniz bu video içinde. Kaçıncı bölüm bu bilmiyorum. Belki birinci bölümdür, belki ikinci bölümdür, belki tek bölümde hepsini yayınlayacağızdır.
Işık arkanda.
Hı?
Işık arkanda.
Işık arkamda diyor Vito. Bak burada bile çekim şeyini düşünüyor. Neyse. Devam ediyoruz.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh,
Evet, şu anda fırının son katına geçiyoruz. Yağlardan, kirlerden arındırdık. Pişmiş yemekleri arıttık.
Aşkım ne yapmışsın ya? Tam bir böyle zincir yağlayıcı gibi. Of.
Haberiniz olsun, şunlar çıkabiliyor. Şunları çıkarabilirsiniz.
Benim haberim yoktu.
Ay.
Bak hala bir takılmayan. İyi usta parça artırırmış aşkım.
Evet, arttırdım, merak etme.
<laughs> Bu son değil mi? Bitiyor mu artık?
Şu an evet.
Yorulduk da.
Evet. Şimdi şu camı takacağız fırına. Üstüne şunu takacağız.
Abi o camı da mı söktün? Cam nerede? Hangi cam bu cam?
Ya erkeklerin hiçbir şeyden haberi yok.
Neresinde o cam?
Bak. Sen bunları siyah sandın değil mi? Bak. Aslında gerçek rengi bu.
Evet, Bihter yaklaşık bir saattir mutfakta tek başına bunları. Yani insanlar hiç temizlemiyor. O da bize patlıyor maalesef. Aşkım ya.
Evet, fırını takalım.
Sen motoru çok güzel siler süpürürsün artık. Ben inanıyorum yani bu. Ama o aynı özveriyi görmüyoruz motosiklet temizliğinde. Bu konu hakkında söylemek istediğim şey.
Bitirmek istiyorum.
Tamam. Evet. Temizlik.
İyi ki varsın aşkım.
Temizlik bitti. Ben %20'sini falan yaptım. %80'ini Bihter yaptı ama
Olur mu? %20'si olmasaydı o %80 hiçbir şeydi. Hala yukarıdaydı.
mütevazidir benim eşim.
Gerçekten aşkım.
Şimdi gidiyoruz. Önce Isparta'ya, memlekete uğrayıp oradan şeye geçeceğiz. İstanbul'a geçeceğiz.
Türkiye gideceğiz.
Motosiklet fuarına geçeceğiz. Süreç devam edecek.